Wanna know your dark side. I wanna know your secrets. I wanna be your lifeline.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Bugün yoğun istek üzerine mobil PUBG ile karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi mobil PUBG'den uzak duruyordum. Çünkü emülatör ile oynamanın telefon üzerinden oynayanlara haksızlık olduğunu düşünüyordum. Ama zamanla bazı gelişmeler oldu. Artık sistem emülatör ile giriş yaptığınızı tespit ediyor ve sizi sadece emülatör üzerinden oynayanlarla eşleştiriyor arkadaşlar. Dolayısıyla artık herhangi bir haksızlık söz konusu değil. Şimdi militariye doğru dalışa geçtim ama ilerleyemiyorum. Evet, biraz kısa düşeceğiz gibi. Yalnız o adamın apış arası nedir ya? Yani ben bunu görmek zorunda mıyım arkadaş? İnsan bir başlangıç kıyafeti falan verir. Donla oyuna başlatmak ne ya? Neyse arkadaşlar. Şöyle bir an önce yere inelim de. Çünkü manzara pek iyi değil. Evet, bayağı bir kısa düştüm. Plan değiştiriyoruz. Şu hemen aşağıdaki küçük evleri lootlayacağım. Bu arada şu an Tencent firmasının mobil PUBG'ye özel yapmış olduğu emülatör ile oynuyorum arkadaşlar. Ve şunu söyleyebilirim ki yani daha önce birkaç emülatör daha denemiştim. Diğer emülatörlere göre hem kontroller daha stabil olmuş hem de çok daha akıcı bir oyun deneyimi sunuyor diyebilirim. Çıkalı bayağı bir oluyor. İnternette bununla ilgili bolca kaynak var ama bilmeyen arkadaşlar için bu videonun açıklama kısmına linki koyarım. İndirip oynayabilirsiniz arkadaşlar ve yani sadece emülatörü indirip kurmanız yeterli. Geri kalan her şeyi o hallediyor. Kontroller hazır geliyor, oyunu kuruyor. Şimdi şuraları bir lootlayalım. Ondan sonra bir araba bulup yolumuza bakalım. Ses aldım. Hop. Evet. İlk kilimizi de bu. Her ne kadar 1000 saatten fazla PUBG'nin bilgisayar versiyonunu oynamış olsam da bazı şeyler çok farklı gelebiliyor arkadaşlar. Onlara alışmak gerekiyor. Bu oyunun, yani mobil PUBG'nin seri halinde videoları gelir mi bilmiyorum arkadaşlar. Oyunu oynamaya devam edersem hani belki arada bir değişiklik olması adına mobil PUBG videoları da atabilirim. Arada bir diyorum çünkü bildiğiniz gibi zaten PUBG'nin bilgisayar versiyonunun seri halinde videoları geliyor arkadaşlar. Evet, şurada bir araba gördüm. Vay. Çılgın bug.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce bu tarz bilgilendirme ve birbirinden ilginç videolar için videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Öncelikle silahlar 5 ana gruba ayrılır. Tabancalar, tüfekler, keskin nişancı tüfekleri, hafif makineler ve pompalılar. Bu videomuzda keskin nişancı tüfeklerini inceleyeceğiz. Hangi silah ne kadar hasar verir, hangi zırh veya kask ne kadar koruma sağlar, kaç çeşit eklenti takılır hepsini anlatmaya çalışacağım. Eğer merak ettiğiniz veya aklınıza takılan bir konu olursa yorumlara görüşlerinizle beraber yazabilirsiniz. En kısa süre içerisinde sizden gelen soruları içeren videolarda ekleyeceğim. Dilerseniz ilk olarak M24 ile başlayalım. Bildiğiniz gibi M24 airdrop'tan yani uçaktan atılan takviye kutusu içerisinden çıkmaktadır. Korkutucu sesiyle beraber sizi bir anda gri ekrana baktırabilir. M24 7.62 mermisi kullanmaktadır. 4x ve 8x ile beraber uzak menzillere etkili hasarlar verebilir. Daha detaylı anlatmak gerekirse saniyede 790 metre mesafe kat edebilen bir mermi itiş gücüne sahiptir. Eklentisi olmadığı takdirde 5 adet mermi kapasitesi bulunabilen M24 uzatılmış şarjör ile 7 mermiye kadar haznesinde bulundurabiliyor. 4 adet eklenti takabilmektedir. Nişangah, uç, şarjör ve yanak dayanağı. Eğer M24 ile zırh giymemiş bir rakibe vücuttan hasar verirseniz 77 hasar almış olur. Eğer birinci seviye zırhı varsa 84, ikinci seviye zırhı varsa 65 ve üçüncü seviye zırhı varsa da yaklaşık 58 hasar verirsiniz. Eğer ki kafadan isabet ettirebilirseniz kask giymemiş rakibiniz anında yok edilecektir. Aynı şekilde birinci ve ikinci seviye kask varsa bile bu atış rakibinizi öldürmeniz için yeterli olacaktır. Ancak rakibiniz şanslıysa ve üçüncü seviye kaskı bulabildiyse M24 ile verdiğiniz hasar maalesef yeterli olmayacaktır. Ekstradan ufak bir vuruşla onu haritadan silebilirsiniz. Özellikle susturucu takılmış bir M24 ile güzel pozisyon alırsanız rakibiniz daha sizi fark etmeden çoktan hayata gözlerini yummuş olacaktır. Airdrop'tan silah alırken Egoist Pati etrafınıza iyi bakmanızı önerir. Genellikle oyuncular airdrop ve çevresini uzaktan keskin nişancı tüfekleriyle inceliyor olabilir. Bir silah için ölmek istemezsiniz.
Binlerce PUBG'de loot yapacağım diye insanlar ölüyor. Artık buna bir son verelim. Her şeyiniz tamsa lütfen 3'ü 5'i boş verin. Ben yaptım bu hatayı, siz yapmayın. Bu hatayı siz yapmayın. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Uzun zamandan beri yüklemiyorum biliyorsunuz ve bir sürü seven kardeşlerime çok teşekkür ediyorum onlara da. Son videoların altına gördüm böyle PUBG videosu neden gelmiyor diye. Ben de onlara bakarak hemen bir şöyle bir bootcamp'e inelim abi. Şöyle bir bootcamp'e inelim. PUBG'ciler bu videoda kendini belli etsin arkadaşlar. Mobil PUBG videolarını istiyorsanız ve yanımızda bir adam var. Kankam silah yok mu burada? La palayla mı vuracağım ben bu adamı? La silah yok mu? Oo! Oğlum şaka maka silah yok ha. Abi silah yok mu? Lan burası bootcamp. Alo. Silah. Tava var. Tava da olur.
Ya AK verme bana ya. Sevmiyorum. Arkadaşlar PUBG Mobile videosu isteyen var yani şu kardeşlerimiz. Lan öyle. Bir dakika, burada konuşuyoruz ha. Baba baba çakal, nasıl fake attım ama? Nasıl? O neydi kız? Nasıl fake attım ama bu ilk vurduğuma? Arkadaşlar PUBG Mobile videosu isteyen kardeşlerim kısaca şöyle bir videomuza kendini bir göstersin. Böyle çok PUBG videosu isteyenler vardı böyle. Neden PUBG videosu gelmiyor? Mobil PUBG videosu falan. Alın abi size PUBG Mobile. Şimdi şurada güzel bir lootumuzu yapalım arkadaşlar. Sonra sohbetimize devam edeceğiz tabii ki de. Headshot yedi galiba. O korkudan bir daha çıkmaz galiba oradan. Bir bomba olsa sana bir sürprizim var aslında ama bir bomba yok. Öldü diye bıraktım ve bir tane daha var. Yat kardeşim aşağı. Bayağı biz vuracakmış gibi hissettim he. Güzel. Bootcamp'te şöyle 4 kill.
Oyun severler, bugün sizlerin karşısında yepyeni bir mobil oyun. Aslında hepimizin yakından tanıdığı, benim de çok sevdiğim PUBG sonunda mobil platforma geldi. Hemen ekibi topladık. Şu anda ekiple birlikte ilk defa mobilde PUBG deneyeceğiz. Gerçekten çok zorlanacağımı düşünüyorum. Can dur. Bir dur Can. Can bir dur.
Tamam.
Evet, selam ver hadi sen.
Tamam.
Selamını ver.
Selam arkadaşlar, ben Can Bayrak 33 Twitch kanalından buradayım.
Allah belanı versin.
Barış'ın ekibindeyim.
Yusuf, seni özellikle göstermek istiyorum. Kameranı açmaman beni üzüyor.
Merhabalar.
<laughs>
<laughs>
Enes de konuşsun.
Can Bayrak 33 TV.
Allah be. Can Bayrak. Evet Can, start de. Start de başlayalım. Bu arada arkadaşlar çok güzel misyonlar var.
I'm ready man, I'm ready.
Misyonları böyle toplayabiliyorsunuz. Aynı zamanda da Evans'tan görevler, sandıklar çıkıyor.
Okay.
Onu da inventory'den buradan açabiliyorsunuz.
Yalnız ayakkabılarına bayıldım Barış.
Hemen start dedim.
Ayakkabılarına bayıldım.
Ayakkabılarımla şeyim çok güzeldi. Yusuf'un tipi nasıl öyle, Yusuf'un karakteri çok heyecan verici hocam bana. Bu arada görsel efektler falan bayağı iyi lan.
Evet.
Yapmış yani şerefsizler valla.
Vallahi hocam güzel de bu bilgisayarda oynanırsa telefonda oynayanların vay ne diyorum.
Hocam bilgisayarda daha şu anda son sürümü gelmedi.
Çok zor çünkü.
Çince mincesi var ama ben böyle direkt bize getirilen versiyonuyla oynamak istedim.
Evet. Sen neredesin? Ben seni göremiyorum.
Şöyle hızlı koşma var.
Sen neredesin?
Şöyle şu göze basarak etrafa.
Hızlı koşma hangisi? Hızlı koşma hangisi?
Hocam en ileriye bas, en ileriye. En yukarıya, en yukarıya.
Böyle yumruk atması, zıplaması, eğilmesi, yatması bayağı hızlı hocam, algılaması.
Yukarıya, en yukarıya basıyorum da hızlı koşmuyor ki. Aa, keep sprint, keep sprint.
İşte onu diyorum oğlum.
Ha, okey, anladım.
Bu arada map'te bizim bildiğimiz eski map. Hocam Pochinki yazılmış şekli çok güzel, Pochinki'nin yazılı şekli.
Hocam Pochinki var mı?
Bu arada su bölgeye de Ruins demişler.
Bakayım. Evet. Okula inelim mi?
Lan bir dur Allah'ın, hemen aksiyoncusun ya.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Sen çok konuşuyorsun. Biraz da Yusuf konuşabilir.
Çok kira. <laughs>
Enes.
Efendim abi.
Efendim diyen ağzını. Evet abi, tam da okulun üstünden geçiyor. Yani Rozhok yapalım mı? Şöyle yakınlaştırabiliyorsunuz map'i.
Yapalım.
Ben sizin için işaretliyorum abi Rozhok'u.
Evet. Evet.
İşaretledim. Arkadaşlar atlayalım.
Nereye atlıyoruz?
Rozhok'a atlıyoruz. Can yön tuşuyla, yön tuşu ve ekranı kaydır ki daha rahat in.
Hocam jump mı? Jump mı? Tamam canım. İyi miyim şu an?
Ben bayağı hızlı iniyorum.
Ben de indim.
Şöyle birazcık süzüleceğim.
İniyorum.
Ben üçlüye inmeye çalışacağım.
Bir sorsana Yusuf iniyor muymuş?
Yusuf iniyor musun?
<laughs> Tamam. Yusuf iniyorsa tamam.
Yusuf taliplerini bekliyor arkadaşlar. Kızlar varsa.
Yusuf, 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 Yusuf.
Hocam tam da çatıya iniyorum ha.
Barış. Ben
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyorum. Solo'da bakalım Selim'de de PUBG Mobile'da neler yapıyor hep birlikte göreceğiz. PUBG, PUBG. Bot. Lan bot. Çıkın lan dışarı. PUBG, PUBG. Abi sıkmayın. <laughs> Özür dilerim. Çünkü artık bu oyunda pro olmak istiyorum abi. Beni şimdi miyavladım seni. Oho! Gel buraya. Aa, daha sıkmayın. La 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 la. PUBG, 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 PUBG. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyorum. Yalnız bugün arkadaşlar efsane bir seriye başlıyorum. Biliyorsunuz PC versiyonunu Tony ile birlikte oynuyorduk. Ancak arkadaşlar mobil versiyonunda artık tek tabanca bir seriye başlamak istiyorum. Neden? Çünkü artık bu oyunda pro olmak istiyorum abi. Ve kill rekorlarımı sizlerle birlikte paylaşacağım. Biliyorum çoğu botmuş. Ancak arkadaşlar eğer beğenirseniz bu seride sıfırdan zirveye doğru çıkacağız. Emülatör üzerinden oynuyorum arkadaşlar bildiğiniz gibi. Ve soloda abi bakalım biz tek başına neler yapabiliyoruz. Yalnız az önce ne oldu? Evet şunu bir alalım arkadaşlar. Tamam mı? Sıkıntı yok. Şu silahı da bir kapalım. Hemen şunu reload yap. Ha, reload geliyormuş zaten. Güzel. Arkadaşlar ben oto almayı aktifleştirdim. Çünkü çok fazla Yani envanter toplamayla uğraşmak istemiyorum. O yüzden arkadaşlar olaya gireceğim. Şuradan şu vektörü alırım kardeş. Hemen şöyle ikiye geçelim. Otodayız değil mi? Hop. Niş. Hayırdır oğlum? Şşt. Alo. Ne yapıyorsunuz lan terbiyesizler? Evet, şurada iki seviye kask var
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan PUBG Mobile'deyiz arkadaşlar. Ve ne yapıyoruz? Bugün çılgınlık yapıyoruz arkadaşlar. One Man Squad yapacağız. Yani arkadaşlar ben tek başımayım. Squad'daki dörtlü ekiplere karşı arkadaşlar bugün oynayacağız. Bunu yapmak çok istiyordum. Vallahi bugüne nasip olmuş. İnşallah arkadaşlar oynayabileceğiz. Çünkü birkaç kez denemesini yaptım. Sonlara doğru arkadaşlar fena ekipler kalıyor gerçekten. Hatta yayında da gördüğünüz denemesini yapmıştım. Fena ekipler kalıyor. Bak şu an mesela fena bir ekip indi yani. Şu paraşütünden bile insan tırsıyor yani. <laughs> Farklı yani çünkü, tamam mı? Adamlar oynamış belli ki bu oyunu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir hemen hızlıdan bir lootlanalım. M416 çok severim. Çok severim. Evet, biraz hızlı olması lazım. Kill, güzel bir kill toplayalım diye. Şurayı topladık. Hop. Kardeşim. Direkt öldürsem mi? Evet. Direkt öldürmek en iyisi olacak gibi arkadaşlar. O kim sıkıyor? Ya burada sadece ben ateş ederim arkadaşlar. One man squad yapıyorum çünkü. Beğendiyseniz bu arada arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Evet. Evet, aşağıda birisi var. Çok güzel. Uzun süre mi? Uzun sürdü galiba. Hop. Tamam. Daha biri gelecek mi? Bir gelecek gibi ama. Ah, hop. Hadi bakayım. Sen in. Sen de in. Çok güzel. Mermim kalmayacak arkadaşlar. Biraz hop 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 hop. Hop. Biri bana sıkıyor. Şuradan da biri gelecek gibi. Hadi ama çıkmıyor. Çıkmazsan sıkıntı. Şimdilik şöyle bir sargı basayım da duyar sesi zaten gelir. Ben de dalarım ama yok, yapmadı. <laughs> O ses çok fazla, çok fazla bootcamp var. Evet, birisi geldi. Öldün sen, öldün öldün, peşindeyim, gel buraya. <laughs> Gel buraya, peşindeyim. Tamam, direkt öldü, çok güzel.